Ben kime giderim derdimi.
You really do not hate me in reality, they love. Treat me like white teeth. Don't get me dirty.
Alo.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
Hiç öyle bankadayım hala.
Ha, bankada mısın? Dur geleyim alayım seni.
Haha. Seninle bir şey konuşacağız geldi.
Benle mi?
Hı hı.
Benle.
Evet.
Tamam geliyorum.
Tamam, bay bay.
Alayım ki birbirinden ayırayım. Sen burada ne geziyorsun? Sen burada ne geziyorsun? Olmasın oğlum. Oyunun sesini çok açtırdınız bana ya. Eğer öğrendiyse Alisa da öğrenmiştir. Bekle. Düşünsene bir gidiyorum yan yanalar. Ananı sikeyim. Azer Bülbül girer arkadan. KNG Kenry kademe bile abone olmuş. Hoş geldin dostum. Eyvallah, kesene bereket cansın. Aha Enes Batur kazı. Diyorum ki baktım iki kişiler kör topal bir videom koyak. Bakayım. Vallahi iki kişiler anamı siksinler. Bismillah. Galiba biri erkekti.
Oğlum sen harbi engellisin bu arada.
Pardon. Pardon. Bir an direksiyon sola gitti.
Yemin ederim.
Şu yerdeki kim, niye öldürdünüz?
Hangisini?
Yerde kim var?
Alisa mı? Ha, Michael'mış. Ha. <clears throat>
O kim? Neyse, okey, seninle bir şey konuşacağız.
Tamam, bin arabaya. Bin gidelim.
Tamam.
Apo'cum gel be. Bu da Apo'nun ablası.
Kalın. Birazdan haber vereceğim. Emir sen de bana sayı ver.
Apo herkes topla soyguna.
Ha.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu kız tamam mı?
Ha.
Benim arkadaş sana ayarlayayım diyorum. Ne diyorsun? Ekibi de çekek.
Kanka benim konuştuğum var ama.
Tamam, ben halledeceğim, sen rahat ol. Sen adamları topla. Tamam.
Tamam.
Hadi. Ara beni sonra.
Yalandan öyle dedim ki şey olmasın diye. Kardeşine söyleme, ablasına söylemesin diye.
Ha şimdi arkadaki çocuğun da Apo'ydu galiba.
Heh. Evet.
İşte banka izlerken bana sen burada ne arıyorsun falan dedi. Sonra ben de şey dedim. Ökkeşler dedim. Ha ablamın sevgilisi olan mı falan dedi de. Sevgili mi var? Ökkeş. Hatta sevgilinin adı Ali ne? Alicia mı? Alisa mı diye bir şeymiş.
Yapmak zorundaydım. Kalkınca şimdi bir engelli RP'si, tamam kurtuluruz biz bundan. Buradayım, burada. Hey! Şşt! Hey! Abla buradayım, burada. Şşt! Bu NPC siksen bizi bulamaz ki. Ha bunu beni bulma ihtimali yok. Bak bulur bak geldi bak Ghost geldi. Ghost geldi hemen buldu bak. Götürecek birazdan. Adam ya amına koyayım adam. Ah, duyuyor mu beni? Lan. Lan.
Ha.
Beni yukarıdaki kızın yanına götür yukarıda. Köprünün yukarısında. Aa, aa.
Tamam lan.
Dua et öleyim yoksa ananı sikeceğim.
Erkek lan o.
Hayır ma.
Ne oldu? Ökkeş'i mi? Hastane
Aa. Aa.
ama hastane
Götüreyim mi götürecek misiniz?
götürsene mal mısın? Ne duruyorsun?
Malım.
<laughs> Şimdi engelli RP'si başlasın. Yoksa biz bundan kurtulamayacağız. Apo senin ananı sikeyim tamam. Her şey bir ağzını açmasan olmuyor. Tanımıyorum de bilmiyorum de mal mı ne ya?
Ökkeş'i sikmişler ya, bir şey yok.
Harbi aptalsınız.
Harbi aptalsın.
<laughs> Orospu çocuğu ya.
Sana nasıl kanmışım. Aa ne dedi? Orospu çocuğu dedi kızı. Sana dedi abla. Hafıza kaybı rap. Yok yok engelli RP'si yapayım.
Hafıza kaybı mı engelli RP'si mi? Çok hızlı. Hafıza kaybı olmaz oğlum ya. Ben onu yapamıyorum amına koyayım. Engelli RP'si mi? İşte babam içeriden geliyor. Ne yapıyorsun amına koydum çok gidiyor vuruyor. Ya ben hazırım şu an. <clears throat>
Okey. Okey. İyi misin? Ökkeş. Ökkeş iyi misin? Ökkeş. Ökkeş. İyi misin?
Abi beni de alın ya ne olur.
Anlamıyorum.
Abi. Abi, abi abime sövme.
Anlamıyorum dediğini.
Ananı mı?
Abime sövme.
Tamam biliyorum abini götünden sike sike öldüreyim.
Aa,
Abi beni de al. Beni de al.
La siktir git sen kimsin amına koyayım?
Abi bana bunlar bir şey diyor ya. Abi.
<laughs>
Abi. Abla.
hı.
Abla bunlar bana laf yapıyor ya. Bir almıyorlar beni arabalarını.
Araba kötü kaza yaptık. Ananı sikeyim. Oğlum sen orospu çocuğu musun?
Ökkeş.
Ökkeş.
Bak.
Oh bebeğime geldi.
Engelli.
Abi beni al, beni al. Beni de al abi ya, beni de al.
Sen engelli misin?
Ökkeş. Ökkeş ne oluyor?
Ben engelliyim, ben engelliyim, ben engelliyim.
Ökkeş. Durur musun? Bir kenara çek konuşalım. Bir kenara çek Ökkeş.
Nereye çekeceğim ben? Hafif uçayım, ananı sikeyim uçamadım.
Aa,
Ya oğlum bir kovalama amına koyayım. Dur bir engelli taklidi yapacağız şurada. Şuraya uçarsam bence inandırıcı olurum.
aa,
Lan ne yapıyorsun? Ananı sikeyim.
delirdi. Delirdi amına koyayım.
Delirdi mi?
Tamam şimdi düzeleceğiz.
Evet, yardım et.
Bence bu kafam mafam diyeyim, kafamı tutayım.
Ananı sikeyim.
Kurtuluruz. <clears throat>
Yardım et.
La sen konuşma amına kodum. La Ökkeş ananı sik.
Karının amcını patlatırım lan. Amına kodumun karısı.
Ne oluyor?
Ökkeş misin?
İyiyim, ne oldu ya?
Çok değişik şeyler.
Aa, ne oldu? Biz burada ne geziyoruz?
Karman çorman. Değişik şeyler oldu.
Sık şunlara.
Lan karı o amcını patlatırım senin ha orospu.
Amına kodumun çocuğunu düşürdüm. Bende de ne iyiyim var gördün. Valadan sola gördün.
Evet, yakalandık galiba.
Oyna sigortayla, sigortayla.
Sen iyi misin? Ha?
Geri zekalı. Memur bize sıkıp kaçtılar.
Aa, sıkıyorlar memurum, sıkıyorlar.
Sıkıp kaçtılar.
Kenara çek, çek kenara. Bir planım vardı.
Ona da mı sıkacaksın?
Hayır, çek sen. Bekle.
Efendim.
Kanka neredesin?
Memurum, memurum.
Hazır mısınız?
Evet hadi şeye gel.
Tamam geliyorum.
Banka önüne gel.
Tamam geliyorum.
Seri.
Memurum ben hamileyim, lütfen beni bırakın gideyim. Acilen hastaneye gitmemiz lazım.
Ben de hamileyim, ben de hamileyim. Karı yam yam gibi. Polisleri vuracak herhalde. Oğlum orospu çocuk. Karıma vurma. Karım pardon.
Diyorum yattı.
Yattı. İyi misin?
Mm-mm,
İyi misin?
mm-mm,
Nasıl?
mm.
Yapma, bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar, bize.
Amcını patlatırım karı bekle. Amına kodum karısı.
Yanlışlıkla dedim amına koyayım onu ya. Kur'an çarpsın yanlışlıkla lan. Karı diyecektim. Daha tabii diye aynen amına koyayım, bilerek söyledim. Yarrağı yedik gibi hissettim. Oğlum bak sizi darp ederim bak, gidin uzaklaş. Ya sus ananı sikerim amına kodumun oğlu.
Patlatırım orospu çocuğu.
Ya sen daha konuşuyor musun?
Ananı sikeyim.
Orospu. Bağırma amına kodumun oğlu seni. Kaç. Karı kaldı, karı kaldı, karı kaldı.